Serotonin uykuyu etkiler mi? Melatonin nedir gibi izleyicilerimizden de aslında sorular vardı.
Serotoninle melatonin yol arkadaşı. İkisi de triptofandan yapılıyor ama birisi mutluluk için, birisi uyku için lazım. Ama zaten melatoninin üretimi için triptofan dediğimiz bu amino asitin kazanılması, kana karışması, kandan kandaki o beyin omurilik bariyerini geçmesi lazım. Bu da bir yarışla oluyor. Ama beyne geçtikten sonra triptofan bir değişime uğrayarak önce 5-hidroksitriptamine çevriliyor. Sonra başka bir işlemden geçirildikten sonra melatonine dönüşüyor. Melatonin beynimizdeki pineal gland dediğimiz küçücük mercimek kadar topu topu 25 miligram ağırlığında olan mini minnacık bir bezin ürettiği bir hormon. Ama bu bezin tek ürettiği hormon da aslında melatonin değil. Fakat bu hormon, melatonin hormonu, beynin bu iç hormonu, beyinde üretilen melatonin diyelim daha doğrusu o. Çünkü melatonin sadece beyinde üretilmiyor. Gözde de üretiliyor. Lazım. Bağırsakta da üretiliyor. Hatta bağırsakta beyindekinin 400 katı üretiliyor ama oradaki fonksiyonu ile buradaki fonksiyonu ayrı. Uyku için üretilen melatonin pineal bezde karanlık başlayınca, yani ışık etkisi azalmaya başlayınca akşam 9'dan sonra üretiliyor. Gündüz üretilmiyor mu hocam? Hiç üretiliyor ama %80'i akşam 9'dan sonra. O %80'in de %80'i gece 12'den sonra. Ama sizin bu 12'den sonra başlayan yüksek üretimi gece 2 ile 4'te pik yapıyor bu. Sonra düşüyor sabaha karşı. Hep yüksek götürebilmeniz için akşam saat 10.30, 11'de, 11.30'da en geç Osman Hoca gibi yatağa giriyor olmanız lazım. Yoksa gece 11'de, 11.30'da, 12'de hala film seyrederseniz, hele o filmi bir mavi ışık veren tabletten ya da cep telefonundan izleyip mavi ışıkla beyninizdeki o suprakiazmatik çekirdeği ve retinanızı buruşturursanız işiniz çok kötü.
Değil mi?